Ela, hayır hayır. İnne rabbehu kâne bihi basira. Halbuki Allah her an dünyada onu görüyordu. Hep bakıyordu. Ne zaman dönecek şu kulum bana? Ne zaman tevbe edecek? Ne zaman benim kitabıma dönecek? Ne zaman benim peygamberimin rehberliğinde bir hayata dönecek diye o dünyada başıboş değildi, müstakil değildi. Onun bir sahibi vardı, onun bir Rabbi vardı. Bakın bu çok çok önemli. Bu ayetinde Allah bizden ihsan istiyor. İhsan nedir? Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk yapmaya ihsan denir. Her ne kadar diyor Peygamberimiz siz onu görmüyorsanız da o sizi görüyor ya. Her an Allah'ın bizi gördüğü şuuru içinde bir hayat yaşamak zorundayız. Her an Allah kontrolü altında olmanın bilinci içinde bir hayat yaşamak zorundayız. O zaman insan günah işleyemez ki. O zaman insan kimseyi kazıklayamaz. O zaman insan kimseye zulmedemez. Bakın bu konuyu anlatırken sevgili Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle buyurur. Aftalul imani, imanın en eftalı, en üstünü en taleme bilmendir. Ennallâhe ma'ake, Allah'ın seninle birlikte olduğunu bilmendir. Haythu ma kunte, sen neredeysen. Sen hangi ortamdaysan, zamanın hangi diliminde, mekanın hangi biriminde olursan ol, Allah'ın yanı başında olduğunu bilmen, bunu idrak etmen imanın en üstünüdür. Mekanın hangi biriminde olursanız olun, evde, mescitte, çarşıda, iş yerinde, dükkanda, büroda, neredeyseniz ya da banyoda, yatak odasında ya da mektepte, medresede, mekanın hangi birimindeyseniz, Çin'de, Maçin'de, Mançurya'da fark etmez. Mekanın hangi biriminde, zamanın da hangi dilimindeyseniz, cumada, pazarda, safer ayında, Ramazan ayında, saat 2'de, saat 3'te, saat 5'te fark etmez. Zamanın hangi diliminde olursanız olun, Allah'ın yanı başınızda olduğunu bilmeniz imanın en üstünüymüş. Keşke bu imanı bir elde edebilsek. Hani arabanızla birlikte bir yere gidiyorsunuz. Yanınızdaki arkadaş dürttü. Arkanda trafikler var. Arkanızda trafiklerin olduğunu duyduğunuz anda biraz daha dikkatli davranırsınız değil mi? Ya da ticaret yapıyorsunuz dükkanda. Komşu koşarak geldi. Arkadaş, maliyeciler 3 dükkan ötede 15 dakika sonra senin dükkandalar dese, maliyecilerin o bölgede olduğunu öğrenince biraz daha farklı davranırsınız değil mi? Ya da bir yola gidiyorsunuz. Yolda radar işaretini gördünüz. Biraz daha farklı davranırsınız değil mi? Öyleyse bakın, imanın en üstünü diyor Peygamber Efendimiz, sen neredeysen Allah'ın yanı başında olduğunu, seninle birlikte olduğunu bilmendir. Ha tamam, bunu anladık ama Allah'ı yanımızda bileceğiz tamam da iki noktaya daha dikkat çekeyim. İki, yanımda bildiğim Allah'ı bir tanımak zorundayım. Yanımda bildiğim Allah'a ters düşersem nasıl ceza verecek güçlü bir Allah olduğunu, yanımda bildiğim Allah'ın istediği bir hayatı yaşarsam nasıl mükafat verecek güçlü bir Allah olduğunu bilirsem o zaman Allah'ı yanımda bilmemin bir anlamı olur. Değilse Allah'ı tanımıyorsam onu yanımda bilmişim ne yazar, bilmemişim ne yazar? 2, 3, yanımda bildiğim Allah'ın o anda benden ne istediğini de bilmek zorundayım. O ortamda benden ne ister? Mesela yemeğin başındayım. Allah'ı yanımda bildim ama ne ister acaba o anda benden? Mesela besmele çekmemi, sağ elimle yememi, önümden yememi, çevremde açlar varken onları çağırmadan sofraya oturmamamı, doymadan kalkmamı, acıkmadan oturmamamı istediğini bilmiyorsam yine keyfime göre davranır geçer giderim. Yanımda bildiğim Allah'ın o anda benden ne istediğini de bilmek zorunda. O zaman işte Allah benim üzerimde etkili olacak. Bunu bir örnekle şöyle kısaca bir toparlayayım. Şuradan çıktınız, Ankara'ya gidiyorsunuz arabanızla. Yolda radar işaretini gördünüz. Bir kere radarı bir tanıyacaksınız, değil mi? Radar, bu yolda radar var derken elma var mı diyor, portakal var mı diyor. Yani radarın ne olduğunu bir bileceğiz. Hah, bildik. Radarın ceza kesen bir müessese olduğunu bildik. Ama şöyle bir yamuk inancımız olmayacak. Tamam, radar var da bir şu Konya'nın çıkışında Ankara yolunda, bir de Ankara'nın girişinde vardır. Onun dışında radar falan yoktur diye bir sapık inancımız varsa nasıl? Tamam, Allah namazda hayatıma karışır. Oruçta da hayatıma karışır. Onun dışında da hayatıma karışacak değil de ben serbestim gibi yamuk bir inancımız varsa, değil mi? Radarın etkinliği nasıl bizim üzerimizden kalkarsa Allah'ın etkinliği de bizim üzerimizden kalkıverir. İki, tamam radar var. Radar ceza da yazar ama emniyet müdürü benim tanıdığım, vali benim dostum. Radarın cezasından beni kurtarır diye sapık bir inancınız varsa radarın etkinliği yine üzerinizden kalkıverir. Tamam Allah var, cehennem de var ama ben falan zatın tekkesinde bir çorba içmişim, filan zatın eteğinden tutmuşum, o beni kurtarır diye sapık bir inancınız, yanlış bir inancınız varsa Allah'ı yanınızda bilmenizin bir önemi kalmaz ki, bir etkinliği kalmaz ki. Konu herhalde anlaşıldı. Allah diyor ki o defterini solundan alıp cehenneme yuvarlanan kişi hesaba çekileceğine ihtimal vermiyormuş. Bir de kendini kendi başına özgür filan sanmış. Sahipsiz sanmış. Halbuki bela inne rabbehu kâne bihi basira. Halbuki sürekli onu görüp gözeten bir Allah vardı. Onun bir sahibi vardı. O kendi başına değildi ki, kendi başına buyruk değildi ki. Onun bir Rabbi vardı, sürekli onu görüyor ve gözetiyor.